Merhaba arkadaşlar. Ben Emirkan. The Dark Surge'un kaldığımız bölümüne devam edelim. Şöyle söyleyeyim, neden devam edelim dedim. Çünkü burada şurada adamla konuştuk. Ondan sonra bir anda video kendi kendine durdu. Bunu birleştirme direkt part 1 part 2 diye atarım herhalde. Yapacak başka bir şeyim yok. Suburan. Suburanlara gidelim hadi.
Let me guess.
Benim arkadaşım adı Saburan olsa.
You want to check out the Suburban address.
Ay Suburan diye isim mi olur, yapma ya.
Great partners must think alike, Vernon.
Ay çok kötü ya. Böyle sen dedektifsin ve seni böyle dikkate almalar çok sinir bir şey olur ha. Bir de polis arkadaşlarını almıyorlar ya, Allah'a bayağı sinir olurum. Bu video neden bitti anlamadım ki. Neyse 5-10 dakika daha belki çeker bitiririm herhalde ya. Abi bak şimdi. Bak şimdi.
Are you on the sauce or what?
Geber lan.
Will you look at this place?
Ne öttürüyorsun lan? Şurada bir kaza oldu. Böyle harcarsın dingil seni. Ay aman Allah'ım sen nesin? Ben babam biram bam bam biram biram bam bam biram biram bam biram biram bam bam biram. Bakın fark ettiğiniz üzere artık arkadaş şarkı çalmıyor. Çünkü ayarlardan değiştirdim. Yani çok sinir oluyordum gerçekten yani. Hani bu duyduğum nefret böyle sinir bir şey yani. Ben bu oyunu oynadığım zaman niye daha önce kapatmadım ki yani? Arabayla bir hızlandık bir hızlandık, aman hızlanma. Yalnız benim şu DualShock'un bir sorunu var. Revire böyle zor basabiliyorum. Baksana drift yapamıyorum ya.
They can make a claim to the department.
Reviri köklüyorum şu anda. Buradan sonra drift dedim de şey çekerim oyun olarak. 4-3 var bende. O da çok güzel bir oyun. Onda da bir kariyerim var benim. Onu da çekerim yani ya. O da bayağı güzel bir oyun. Şaka maka bayağı iyi.
This is supposed to be the registered offices of the Suburban Redevelopment Fund. This is an Elysian housing development, Mac.
Suburan.
So Elysian is an investor in the redevelopment fund.
Şey gibi sömüren.
Looks that way. Are we done here, Mac?
<laughs>
I've got work to do. Sure, buddy. Thanks for your help.
Alicia and her investors in the suburban redevelopment, so what?
Boşu boşuna mı geldim ben buraya?
On the mine and legal control without evidence.
Pretty Little Liars.
Get out of your mind.
Get out your mind. Kaç amık kaç. Mayına basmadan kaçalım. Abi ya. Hiç gülesim gelmiyor. Baya oha, dumanın geldiği yere gidiyoruz herhalde. KGPL. Ah, ah! Oh. Ah! Oha beyler, bildim dağılıyoruz. Ne vuruyorsun? Arabamı Allah Allah ezeceğim sizi şimdi. Aga Suburan kim? Sen misin Suburan kardeş?
Can we move it along, boys? I've got a huge backlog of reports that I need to file.
Follow up on your theory and get back to me. I'll help. Now I need to help these people.
Bir dakika ya. Inscripting. Oh, fuck off. Fuck off. Ne yapacağımızı. Inscripting. Ya nerede bir şeyler arayacak mıyız ki? İşte bu yüzden söylüyorum ben yanan hep suçlarını sevmiyorum aga ya. Kanka ben kime soru
It'll take days for this thing to cool off.
Kes be. Oo, ben bu arabayı alabiliyor muyum? Alamıyormuşum ya. Oha. Bu ne lan?
Hey, Biggs! Is this significant?
Kaçma.
Hurry, you can still catch up.
Tamam, hızlı olurum. Seni sana fabiçi. Aga. Ne öldün oğlum gerizekalı?
Stop! LAPD!
Stop LAPD. Seni gerizekalı.
ID on you, firebug. Stop right there!
Aga. Abi ne kaçtın sen de be. Abi şapkam düştü ya.
Piece of shit.
Gel oğlum gel. Gel gebersin, gebertirim oğlum var ya sen. Senin ağzına yüzüne. Sen kim, bana yumruk atmak kim? Ne yapıyorsun lan sen? Hı? Hı? Cole Phelps, Cole Phelps. Oha. Geber lan köpek, köpek. Vursana bir daha. Aga ne yapıyorsun lan? Dur kaç, kaç, kaç. Kaç. Canım da olsun bari. Şşş.
How dare you?
Oğlum seni gebertirim lan ben. Geber lan geber gerizekalı. Artist dombili ya. Ne loading'i ya, yapma.
What's your name? Herbert Chapman.
Şurada oyun oynuyoruz.
So you like fires.
Loading, loading, loading.
Some.
Watching them or setting them.
Oh yeah, şapkamı geri almışım.
I don't want any trouble. Turn out your pockets.
Bu ne lan? Sigara paket, sigaraya bak.
I keep myself to myself.
Saçma bir... Sigara attık cebe.
Cigarette 5 or 6 minute delay. You want more time, you use a mosquito coil.
One more time.
Don't you, Herbert?
You like this fire, Herbert? Hell no. I heard it over the fire ban.
Oh, hell no.
Sounded sweet.
When you finish following me, fire station.
<laughs>
I have a theory.
Bir artist havalarında adam attı ya.
Will do. Put this guy in. I might want him for questioning later.
You got it, Detective.
You got it detective. Evet yaşasın. Bir dakika. Yuhuu, şimdi Stephens'taki herifi yakalayalım bakalım. Hey sweetie. Yes, that's me sweetie. I'm sweetie. Şey oldu düşünsene, yanımdaki adam var değil mi? Şey böyle baba ol böyle. Hey dad, are you kidding me? Son bandana. Beni koru baba. Türkçesine çevirelim hemen. Hey baba, beni koru. Sen ne yaptığını sanıyorsun he? Pistoleci. Kes oğlum, kes. Olmadı değil mi? Olmadı. Happy Wheels'da olsaydık şimdi. Sorumsuz babamızı alırdık hemen. Baba çok korkuyorum. Koru beni hemen.
Next corner, go left.
O da derdi ki next corner go left. Ya. Ne öttürüyorsun oğlum, dur işte. Biz öttüremiyoruz ki, bizimki siren Allah ne biçim korna ya. Böyle korna olmaz olsun ya.
Aga ne yapıyorsun? İnsene araçtan.
Assembly base looks a lot like the kind of gun I
Aha aha.
Recently serviced. Could be something to go on.
Lynch says we should visit how the fire station serves the building.
Who exactly is this guy, Lynch?
Lynch is a legend. You should feel privileged. He doesn't let many people into the inner sanctum. Keep your mouth shut and you'll learn something about fires.
Fire station. No. Tamam. Buradakini de çözdük. Hemen de çocuk çözüldü. Ne olacak? Yürü Cole Phelps. Hadi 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 kaldır şu koca poponu. Biliyorum bir videolarda aslında biraz daha böyle esprili komik geçse aslında biraz daha böyle izlenir.
I wouldn't feel safe in a tank with you driving.
Ay, aman aman aman. Hemen videomuzu yapalım. Aa!
Where's your respect for property, Cole?
Kes ya.
Don't play mind games with the poor people.
Geberin lan geberin. Gerizekalılar sizi. Come on, come on, come on. So gonna move to the music, yeah. In your music, all in your music, in your music. Çok saçmaladığımın farkındayım. Buna bir son vermem lazım ya. Of of of, bayağı dolmuş yalnız. Cidden videoyu bitirmem lazım ya. 27-28 dakika falan şu anda oldu. Tabii şimdi iki part olarak çekiyorum ya, hani video kendi kendine durdu. O yüzden böyle 27 dakika olmuş. O zaman şu anda 28'e girdik. O 2 dakika 3 dakika sonra bitiririm herhalde.
We came as soon as we could.
Link.
Şşş, dayı sen kim?
Biggs, you two investigating the house fire on Kenmore Avenue as well?
Why?
I had a look around the place while I was out there.
Do you believe the fire?
I deal in facts, Phelps. Evidence of an explosion. No obvious sign of accelerants. Wiring looks intact. Come and take a look at this.
This the heater from the Sawyer fire, Al?
Yes, it is.
Oh, looks like it was recently serviced.
I have a theory, and it's a theory only. I don't have enough evidence to prove.
Al, if you say it's so, we're listening.
Okay, Phelps, you're a bright penny. You have a gas supply. You have a Bunsen burner as a pilot light. You have a regulator valve, and the balloon represents the gas expanding in the room.
Balon nereden ben bulayım sana geri zekalı ya.
Now, the gas has to make contact with the mosquito coil to form an explosion.
Gazdan mı yanmış ev? O zaman sana güvenim sonsuz.
Let's see if you can work out the chain of events.
Ama sen kelsin ya. Şimdi o lafı söylemek de istemiyorum. Hani videolarda kibar olmak her zaman önceliktir. Bu ne lan?
The gas bubble needs to be next to the coil if it's gonna ignite.
Şu an seni şuraya alalım bakalım. Olmadı mı? Şöyle düşündüm.
Good, your regulator's in position. Okay, that's your pilot.
Heh, oldu be.
Turn the gas.
You pull the lever on the left to turn on the gas.
Evet.
Aga ya ne karışık bir şeymiş. Seni bir dakika. En başa alırsak şöyle. Seni en son alalım. Seni de. Aga seni. Aa. Ha. Aga. Sinir oldum ya. Bunların yönü şöyle deneyeyim. Ya böyleymiş ya.
Come on, Phelps. You need to get the arrangement right before we can reproduce the results.
En sonunda şu olacak demek ki. Oha, zaman nasıl geçtiğini anlamıyoruz. Cidden birazdan kapatıyorum. Hadi.
Try again, Boy Scout.
Aa, sen bir dakika. Sen zaten en sonda kalacaksın. Hadi bakalım. Bu sefer olsun.
Try again, Boy Scout.
Hadi bakalım. Ortadaki alet hiçbir şey yaramıyor herhalde ya. Şu ortada...
Try again, Boy Scout.
Seni bir çıkartayım bakayım. Olmuyor ki. Şöyle deneyeceğiz. Seni ilk başa. Seni en sona. Hay. Bütün dakika burada gidiyor işte ya. Oha.
So that's how it's being done.
Maybe. There could be a fault with these valves. I've adjusted this one for our experiment, but you need to take it to Instinct and see what they say. Their headquarters is on North Harvard Boulevard, number 262.
Thanks, Albert.
You're welcome, Biggs. See you at the next show.
Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi şu anda bitireyim.
Keep talking. Someday you'll say something intelligent.
Son 2 haftaya gelirim artık video. Her neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana Twitter değil, Facebook, Instagram veya istediğiniz herhangi sosyal medyadan, işte Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Ki paylaşın bence. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.